10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek Dolunay, bizleri hayatın ciddiyetiyle yüzleştiren, sorumluluklarımızı hatırlatan bir gökyüzü kapısı açıyor. Dolunay'da duygular değil gerçekler konuşur. Sözler değil eylemler belirleyicidir. Kim ne yaptıysa şimdi onun sonuçlarıyla yüzleşir. Gökyüzü bize şu soruyu fısıldıyor. Hayatını inşa ederken taşları aklınla mı, kalbinle mi dizdin? Şimdi burçlara göre etkiler ve küçük birer tavsiyeyle yolumuza devam edelim. Koç burcu. Kariyer, toplumdaki duruş, aile büyükleri. Bu alanlarda önemli netleşmeler olabilir. Tavsiyem, hedeflerinle kalbinin sesi arasında denge kur. Başarı sadece zirveye çıkmak değil, çıkarken ruhunu kaybetmemektir. Boğa, hayata bakış açın, insanların ya da uzaklarda kurduğun bağlar dönüşüyor. Tavsiyem, gerçekten inandığın ne varsa ona sırtını yasla. Kalbinden geçen rotayı ciddiye al. İkizler, ortak kaynaklar, borçlar ya da duygular, bağlarla ilgili krizler gündemde. Tavsiyem, gücünü kontrol etmekten değil, teslimiyetten al. Bazen bırakmak yeniden başlamaktır. Yengeç, ilişkiler, evlilikler ve tüm biz dediğin alanlar gözden geçiyor. Tavsiyem, kendini ihmal ettiğin her ilişki seni yarım bırakır. Önce sen tam olmalısın. Aslan, günlük rutinler, sağlık ve iş ortamındaki sorumluluklar netleşiyor. Tavsiyem, bedenini dinlemek, ruhunun mesajlarını duymaktır. Yorgunsan dur, sessizleş ve yeniden başla. Başak, aşk, çocuklar, yaratım alanların, kalpten gelen her şey daha görünür. Tavsiyem, kalbini ciddiye al. Oyun gibi görünen şey bazen kaderin ta kendisidir. Terazi, aile, kökler, içsel güven alanları bir dönüm noktası olabilir. Tavsiye, evin sadece bir yapı değil bir duygudur. Kırılan yerleri gör ama içinde hala sağlam kalanlara sarıl. Akrep, kardeşler, yakın çevre ya da ifade biçimin değişiyor olabilir. Tavsiyem, sözcüklerin kılıç değil köprü olsun. Ne söylediğin değil, nasıl söylediğin belirleyici olacak. Yay, maddi değerlerin, sahip oldukların ya da özdeğerin ön planda. Tavsiyem, gerçek zenginlik elinde olanla ne yaptığındır. Paranı değil, öz değerini merkezine almalısın. Oğlak, hayatının direksiyonuna geçiyorsun. Ben kimim sorusu sana yeni cevaplar sunabilir. Tavsiyem, sınırlarını sen çiz ama önce nerede bittiğini ve nerede başladığını dürüstçe gör. Kova, gizli duygular, bilinçaltı ve geçmişten gelen yükler. Hepsi aydınlanıyor. Tavsiyem, sessizliğin içinde duyulmayı bekleyen bir sen var. Ona kulak ver.
Ve balık, sosyal çevre, dostluklar ve gelecek planları gözden geçiyor. Tavsiyem, her dost yol arkadaşı değildir. Kalbini paylaşabildiklerine yola devam et. Ve son olarak genel bir hatırlatma yapmak isterim. Bu dolunay bize diyor ki, duvar mı örüyorsun, temel mi atıyorsun? Unutma, hayatını inşa ederken duygularını taşeron yapma. Ne yapıyorsan yüreğini koy içine. Çünkü Oğlak Dolunay'ında verilen her karar uzun vadeli kararlar, kader taşlarını örer. Hazırsan gökyüzü seni ciddiye almaya hazır.